Yavrum. Adı ne bunun dayı?
Vallahi artık <laughs> daha koyulmadı bunlar.
Art. Çok güzel. Annesine çekmiş.
Baksana ya.
Merhaba.
Bugün şey de onlara ekmek verdim.
Çok tatlı bir şey ya. Diğerleri öldü ha.
Öldü. Ufaktı o zaman. Daha yeni doğurmuş demek. Dışarıdaydı. O zaman havalar da soğuktu.
Merhaba. Merhaba. Gel buraya. Gel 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 gel. Gel.
Oynamak istiyor. Gel gel gel, korkma gel. Çok korkuyor ya. Dövmüşler mi bunlar ya?
Aa.
Gel gel, korkma gel. Gel.
<laughs> Ne kadar sevimli ya. Gel bakayım. Sevimli anne ve
Bu çocuk da suyunu arıyor, burada bırakmışlar.
<laughs> oynamak istiyor bak.
Gel.
<laughs> Dişi mi erkek mi acaba?
Çok oynuyor. Dişi. Geçen gün saldık oraya bahçeye dışarı, ne biçim oynuyor.
He. Bak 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 bak. <laughs> Çok sevimli bir şey gerçekten ya. Annesi ne bu kadar korkuyor?
Annesi ne bileyim, baksana titriyor ya. Dövmüşler mi bunu? Ne yapmışlar?
Allah Allah.
Gel gel, korkma gel. Gel. Gel korkma gel. Baksana nasıl korkuyor ya.
Evet. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel.
Yok. Elinde şeyleri görüyor musun?
Gel. Aferin. Sen ne sevimli bir şeysin.
Gel. Yok oradalar.
Gel bakayım. Kartopu.
Kar topu, kar topu koyacağım ben.
<laughs> Çok sevimli ya gerçekten.
Ufak koyun yavruları olur ya, aynı ona benziyor.
Vallahi ya.
Bakın.
Koyun gibi ya. Kuzu gibi.
Kuzu ya.
Anne sen niye titriyorsun? Gel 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 şerefsiz. Kartopu gel bakayım. <laughs> Koçum benim. Tam kuzu ya. Vallahi kuzu gibi. Gel bakayım. Aferin sana. Kartopu. Kartopu. Allah. <laughs> Çok sevimli ya. Kendini sevdiriyor şerefsiz.
Evet evet. İnsanlar oynuyor baksana.
Baksana ne kadar kendini sevdiriyor hemen.
İşte bir tane daha demek ki yavrusu olsaydı hayvanın canı sıkılmazdı.
Aynen öyle.
Oynarlardı oynarlardı.
Gel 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 gel. Gel gel aslanım benim gel.
Bak gel gel sokuluyor ya.
Aferin sana aferin.
Ara sıra sokuluyor yani, gel gel diyorsun ya.
Gel gel. Annesi sen de gel.
Gel. Gel gel gel. Gel gel, korkma korkma. Gel gel.
Anne.
Gel.
Çok sevimli gerçekten ya. <laughs> Vallahi çok sevimli. Kendini sevdiriyor ha. Şerefsize bak. Annesi ama niye bu kadar ürkek ya?
Çok yok yok.
Şaşırdım. Gel.
Gel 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 gel.
Gel. Gel. Gel. Gel. Gel. Gel korkma gel.
Gel abi gel gel.
Çok korkuyor ya. Demek ki dövmüşler mi dediğin gibi.
Evet abi, korkutmuşlar Hep öbürleri sokuluyor ya insana.
Sen ne kadar sevimli bir şeysin ya.
O siyahlar.
He, burada parka gelenler mi acaba korkutmuş?
He? He?
Parka gelenler mi acaba?
Herhalde.
Yazık baksana çok korkmuş. İnşallah yavru öyle olmaz.
Yok be abi yavrum.
<laughs> Ya gel. Gel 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 gel.
Kovalıyorsun, kovalıyorsun gene kaçmıyor senden. Gel.
Gel, gel. Gel bakayım. <laughs> Kartopu gel.
Bunu ben ufacıkımda tutup da emziriyordum anasını.
Vallahi.
Vallahi yatırıyordum yeri orası.
O yüzden kurtuldu herhalde.
Yeri orası tabii.
3 tane yavru yaptı, biri kurtuldu. Annesine çeken kurtulmuş hem de.
Şeyim kurtuldu.
Anne. Annesi çok ürkek ya. Gel. Gel. Aslanım benim gel. Gel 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 gel. Seni böyle tam çekmek istiyorum. Şimdi ha. Gel bakayım. Gel.
<laughs> Şeyi boşaltıyor ya sen bırak.
<laughs> Yemeği mi görüyor? <laughs> Baba baba.
Evet, evet, evet.
Çok sevimli ya. Basri görmedi. <laughs>
O nerede?
Bulamadı burayı bence.
Burayı bulamadı galiba.
Gel bakayım gel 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 gel. Gel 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 gel. Aman çıkmasın gel.
Bakayım ben de geleyim.
Aferin aferin. Sen de tatlı bir şeysin ya. Çok tatlı bir şeysin. Adı ne senin? Kartopu. Anne. Ve kartopu. Kartopu. Gel bakayım. Gel bakayım. Aferin, aferin, aferin. Aslanım benim. Aferin. Oy oy. Aferin sana. Gel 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 gel. <laughs> Hadi zıpla. Hop hop. Hop. Hop hop. Hop. Zıpla zıpla. Aferin. Aferin. Gel çok seveceğim bir şey burada gel. Zıpla bakayım. Aa yavru.
Ana, ana sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Annesi çok ürkmüş ya. Aferin. Zıpla bakayım. Zıpla bakayım. Zıpla bakayım. Pati ver. Amcana pati ver.
Beni gördü bak böyle.
Gel. Gel annesi. Gel. Korkma gel.
Çok korkuyor
Korkutmuşlar ya.
Ha bir şey yapmışlar böyle bak titriyor.
Korkuyor korkuyor.
Oyun.
Gel.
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 Yavruyu tuttun mu geliyor yavrular.
Gel buraya gel şerefsiz gel. Palaskamıza saldırdı şerefsiz.
Hemen titriyor ya.
Korkuyor. Korkutmuşlar. Çok seviniyor ama ya. Gel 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 gel. Adını kartopu koydum Basri.